Herkese iyi haftalar. Bu hafta Liquitex Pouring medium'ları anlatacağız. Pouring medium'ları anlatacağız diyelim daha doğrusu. Ama Liquitex'ten deneme yapacağız. Herkesin tercih ettiği marka olduğu için. Şöyle gösterelim isterseniz Liquitex raflarımızı ve yeni çıkan Liquitex medium'ları tanıtacağız size. Pouring medium'larda yeni çıkan iki tane versiyonumuz oldu. Bir mat pouring. Normalde pouring'in özelliği parlak olmasıydı. Liquitex burada mat pouring çıkarttı. Yani mat sonuçlu pouring çalışması yapabilirsiniz. Ve aynı zamanda iridescent pouring medium çıkarttı. Sedefli görüntü yapabilmek için. Klasik olanları da parlaktır zaten. Bu parlak olanların 4 boyutu var. Bir 3.78 litre olan. 946 milimi var. 473 milimi var. 237 milimi var. Yeni çıkan pouring mediumlarda sadece 473 milim var. Bunun ayırt yapmanın tek farkı arasındaki şöyle alttaki şeyleri, açıklamaları okumak. Parlak klasik olandır.
Şuralara dikkat edeceğiz.
Tabi parlak klasik olandır. Mat olan yeni çıkan zaten. Mat yazıyor zaten. Iridescent olan da şöyle. Iridescent yazar. Evet. Şöyle sonuç olarak yapalım. Yeni Liquitex Basic serimiz de geldi. 946 milimlerimiz.
Onları da gösterelim.
Efsane renk şeyler, boyalarımız. Evet. Bu aşamada sormak istediğiniz bir şeyler olursa tabii ki seve seve yardımcı oluruz. Bizim şu anda
Evet, konuyla ilgili değil ama o markanın sprey boyasının kalitesi nasıl? Grafitide kullanılabilir mi?
kullanabilir. Şey için akrilik.
Denediğimiz yayınımızı size gönderelim.
Tabii ki. Akrilik spreyler. Tamamen %100 akrilik. Liquitex bütün pigmentlerini daha önceki canlı yayınlarda arkadaşlar bahsetmiştir. Bütün pigmentlerini ürün gamlarını kullanıyor. Yani spreyde de alsanız, boyada alsanız aynı pigmenti kullanılıyor. İsterseniz de karıştırabilirsiniz renklerini. Çalışma esnasında da karıştırabilirsiniz.
Süper. Evet, deneme alanımıza doğru gidelim.
Evet. Bugün soft body'lerle deneme yapacağız. Sizin için biraz paraya kıydık. <laughs> Bunun da pouring medium'un etkisini görmeniz için soft body serisiyle deneme yapacağız. Heavy body var. Akrilik kuajlarımız vardı.
Evet, bunlar da yine önceki yayınlarımızda tanıttığımız ürünler.
Tanıttığımız malzemeler evet. <laughs>
Gelelim denemeye.
Soft body serisinden 4 tane kendimize renk seçtik. Şöyle özel, güzel yakışabileceğini düşündüğümüz 4 rengimiz. Light Blue Violet, Bright Aqua Green, Fluorescent Red çok önemli bir renktir. Normalde Fluorescent serisinde red rengi çok nadir markalarda bulunur.
Evet, değil mi?
Bir de Mars Black seçtik.
Kırmızı çok olmaz normalde. Evet.
Ve bunları şu anda matte pouring medium ile karıştırıp bir pouring çalışması yapacağız size. Bu hafta bu çalışmayı ben yapacağım. Biraz acemiliğim vardı. <laughs> Yalnız bırakıldım.
Denemelere hazır ol.
<laughs> Tuvale dökeceğiz. <laughs> Şimdi bunun için hazırlıklı olarak ben hazırlıklarımızdan bahsedeyim. Kendimize suyumuzu hazırladık. Koyu renklerimizi seçtik ve mat pouring'imizi aldık.
Evet.
Ve yanımızda 4 tane boyaları karıştıracağımız bardak, boş bardak aldık.
Başlayalım bakalım.
Evet, başlayalım. Heyecanla yeni renkleri açılımını gösterelim.
Ay, çok güzelmiş rengi. Oo.
Evet. Şöyle koyalım. Tabii bir şekillenmeden olmaz. Ben iyice kirleteyim. <laughs> Şöyle istediğimiz yoğunlukta dökeceğiz. Oran olarak biz birebir oran öneriyoruz. Liquitex'in de bu şeyine hayranım. Her malzemesini havayla temasını tamamen kesebilmesi için jelatin kaplıyor.
Evet. Hep taze kalıyor.
Tabii. Yani bu kapaklardan isterseniz hava alıyor. Ve bunu fark eden markalarda bu şekilde havayla tamamen temasını kesmek için önlem alıyor.
Önlem alıyor.
Bu iyi bir şeydir yani. Mat pouring çok yeni olduğu için sonuçlarını biz de çok bilmiyoruz ve beraber deneyerek anlayacağız.
İlk kez deneyeceğiz.
Evet. <laughs>
Bakalım nasıl olacak.
Evet. Şimdi mavimizi karıştırdık. Burada karışım çok önemlidir ama ben bütün renkleri hazırladıktan sonra karışımlarını yapacağım. Heyecanlandım tabii ki. Açmadım.
<laughs> Açmadık henüz.
<laughs> Rengin güzelliğine bakar mısınız ya? Şişede durduğu gibi durmuyor. <laughs>
Özellikle sek olunca değil mi?
Oh, evet. Şey de çok güzel. Ucundaki açılımı ve burada daha yoğun akmasını istiyorsanız da kesebilirsiniz aslında. Bana yeterli geliyor. Bakın. Şu görüntü harikulade.
Ay, çok güzel rengi.
Evet. Şöyle kapatıyoruz ve şeyimizi kesiyoruz.
Nilüfer Hanım demiş ki Emre Bey'i resim yaparken de görmemiştim demiş.
<laughs> Çok nadir yapıyorum zaten. <laughs> Bu arada bunun tabii hani böyle süt kıvamında olması sizi yanıltmasın, rengi asla bozmayacaktır.
Özel istek olunca.
Kuruduktan sonra tamamen şeffaflaşacağı için sizi rahatsız edici bir şey olmayacaktır. Şöyle gösterebilirsin bak, şu anda hani beyaz durması bardakta.
Evet.
Dediğim gibi şişede durduğu gibi durmuyor ya. Bu <laughs> gerçek. <laughs>
Ve son rengimiz.
Evet, Mars Black'i açıyoruz. Renkleri Zeynep Hanım seçti bu arada. Güzel bir tabii.
Birlikte seçtik diyelim.
<laughs> Mars Black açılmıyor.
Heyecanla bekliyoruz bakalım nasıl olacak. <laughs> Nilüfer Hanım demiş ki Lamp Black övülmedi demek demiş.
Hı hı.
Nilüfer Hanım burada olsaydınız da övseydiniz favori renginizi.
<laughs>
Hangi ürünleri karıştırıyorsunuz diye sormuş Aynur Hanım. Şöyle göstereyim ben bir yandan.
Hı hı. Heh. Evet, açmanın sonucu olarak <laughs> şöyle Mars Black'i döktük.
Muhteşem renkler.
Sıralaması şöyle oldu. Renkleri şöyle koyalım bence. Hani tarif ederken daha kolay olur diye.
Evet.
Şöyle yaptık. Bunun için yanınızda her zaman bir bez peçete bulundurabilirsiniz. <laughs> Ve ben burada şöyle yapacağım. Biraz bir miktar su koymak gerekiyor hepsine.
Zeynep Hanım şey demiş, neon da var galiba değil mi demiş. Evet, harika bir neon rengimiz var.
Evet, doğru. Kırmızı. Yani çok özel bir rengi. Normalde her markada kırmızı mavi rengi olmuyor. Ve bu Liquitex'te var bu özellik. Bu arada Pouring birçok markada var. Ama biz dünyada yeni çıkan bir şeyi deneyeceğiz beraber. Matı olanı. Şimdi bunu yaptık, ölçeklerini yaptıktan sonra en büyük özelliğimiz çok iyi karışım yapmamız gerekiyor. Karışım eğer düzgün olmazsa, yani homojen bir şekilde karışmazsa sağlıklı bir sonuç elde edemezsiniz.
Ve suyu da kıvamına göre de ayarlayabilirsiniz. Birebir ölçek kullanıyoruz genellikle. Kullandığımız boya kadar pouring medium, çok az da su atıyoruz. Suyu da karıştırırken ki homojenliğe göre atabilirsiniz. Biraz daha su atmam gerekiyor. Ve karıştırırken ki rengin güzelliğini gösterir misiniz ya?
Evet, gerçekten muhteşem. <laughs> O gün emin olamamıştım. Bugün gördükten sonra kesin alırım demiş Zeynep Hanım. <laughs> Kırmızıyı alacağım, benim olacak fıstık yazmış Nilüfer Hanım da. <laughs>
<laughs>
Ya bu yorumları okumaya bayılıyorum ama sonra izlerken şey oluyor, yorumlar gözükmediği için <laughs> komik oluyor. Kıvamı nasıl olmalı? Su gibi mi, ayran kıvamı gibi mi diye sormuş Başak Hanım.
Tam arası diyebiliriz. Su gibi olmasın.
Tam arası.
Ayran kıvamından biraz daha akışkan olabilir.
Ne çizeceksiniz diye bir soru gelmiş.
Şu an bir şey çizeceğimi düşünmüyorum ama Mona Lisa'yı belki olabilir. Yaratabilirsek. <laughs>
Pouring tekniğini gösteriyoruz.
Evet, pouring tekniğiyle. Bakalım.
Ortaya ne çıkacak biz de bilmiyoruz şu an. <laughs>
Güzel bir şey çıkarsa akşam sergide görüşürüz. <laughs>
Bu arada güzel bir şey çıkmazsa yayınlamayacağım. <laughs> Ona göre. Sadece canlı yayına katılanlar.
Yapmayalım o zaman bence <laughs> en başta. Ama renkler harika. Bence çok güzel bir şey çıkacaktır yani.
Gerçekten renkler çok güzel.
Evet. Bir şey.
Ne istiyorsun?
Şimdi ben burada iki türlü çalışma yapmak istiyorum. İki türlü çalışmayı denemek istiyorum aslında.
Ne yapacaksın?
Çünkü her şey sanatçı bir farklı teknikler çalışıyor. İkisine de hitap etmek yapacağım. Şöyle. Floresan Red'i karıştırıyorum şu anda.
Oo.
Wow. Renge bakar mısınız?
Gerçekten harikaymış bu.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Siyahımız. Şöyle renkleri tekrar göstereyim yeni gelenler için.
Evet. Bu kuruyunca o matlık içindeki süt miksiyonu kurudukça şeffaflaşacak ve o zaman renkler daha canlı duracaktır. Zaten pouring medium'da hani şeydir. Yani burada gördüğünden daha canlı çıkacaktır renkleri. Ama sonuç mat olacak. Sonuçta mat olarak denemesini yapıyoruz şu anda. Bu soft body'ler de her işe yarıyor bu arada.
Evet, gerçekten hemen hemen birçok şeyde kullandık.
Gerçekten öyle. Airbrush boyası bile yapabilirsiniz. <laughs>
Kırmızının numarası sorulmuş. Boya numarası. Şöyle ismini Floresan Red diye geçiyor.
Evet.
Bu şekilde. Boş durmayalım. İşin bu kısmı gerçekten önemli.
Evet, karıştırma çok önemli.
Bayağı iyi karıştırmak gerekiyor.
Hı hı. Özellikle bunu hazırlamak istemedik ki hani bu aşamayı iyice görün ve bunu uygularken de hani bilginiz olsun diye. Yoksa hazır bir şekilde de canlı yayında başlayabilirdik ama doğru bir sonuç olmayacak. Sonuçta hep beraber denemeler yapıyoruz ve reaksiyonu beraber görmek istiyoruz diye.
Evet, risk alıyoruz belki ama <laughs> birlikte görmek, deneyimlemek daha güzel.
<laughs> Evet.
Soft body'lerin hepsi yarı opak mı diye bir soru gelmiş.
Hayır, o pigmentle alakalı bir şeydir.
Mesela bu opak.
Mesela o Blue Black değil mi? O opaktır mesela, evet.
Şuradan görebilirsiniz.
Evet, bence hazır artık. Boyalarımızı ziyan etmemek için şöyle sıyıralım.
Bu da opak. Floresanlar genelde yarı opak oluyor sanki, değil mi?
Floresanlar genellikle yarı opaktır. Evet.
Evet, hazır mıyız?
Bence hazır olduğumu düşünerek bir hamle yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
İyice heyecanlanalım diye elini ağırdan alıyorsun bence.
Bir renk seçer misin?
Evet.
Hangi renkle başlayalım Zeynep Hanım?
Hangi renkle başlayalım?
Ve şöyle ben bir çizgi çekmek istiyorum. Çünkü iki türlü yapmak istiyorum.
Kalem mi ayarlayalım? Ha, bir kısmını farklı, bir kısmını farklı mı yapacaksın?
Bir kısmı farklı, evet. Şöyle bir çizgi çektim. İki tuval olduğumuzu farz ediyorum.
Evet. Hangisiyle başlayalım? Hangisiyle başlayalım?
Evet.
İlke Bey, siz söyleyin, hangisiyle başlayalım?
Yok, bence mavi.
Hayır. <laughs> Soru. <laughs>
<laughs> Evet, şöyle yapalım.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Uhu.
Bakın şu damlalar da önemli. Hatta şöyle de yapalım. Bir dakika, şöyle yapacağım.
Uhu. Ay çok güzelmiş kırmızı.
Bakın pouring'in en büyük özelliği renkleri birbirine geçmesini engelliyor. Siyahı az yapacağım.
Emre Bey'in nefesi çok kuvvetlidir.
<laughs> Maalesef. <laughs>
<laughs> Eldeki imkanlarla pipet yapmış.
Evet. <laughs>
<laughs> Siz pipetle sanırım daha rahat olur değil mi?
Tabii pipet yaparsanız daha iyi olabilir.
Ya da saç kurutma makinesiyle de oluyor galiba.
O saç kurutma makinesi iyi bir şey değil. Isı veriyorsunuz boyaya tabii.
Öyle mi? Aa doğru.
Hatta ben şöyle yapayım biraz.
Bu da bir bilgi.
Evet. Şöyle yapalım. Pipet olsaydı daha iyi şeyler gösterebilirdim ama maalesef. Heh, oldu. <laughs>
<laughs>
İstediğimi yapamadım.
Evet.
Tamam, onu birazdan devam edelim. Ve şuraya aynı şekilde yapmak istiyorum ben. Şimdi bir tane boş bardağı. Pipetimiz olmadığı için maalesef. <laughs> Şimdi turkuazdan başlayacağım. Şuradan şöyle yapmak istiyorum.
Rana Hanım şey demiş, arka planda mutlaka bol boya olmalıydı ki sonrasında döktüğünüz renkler kolayca kayabilsin.
Onu da pipet olsaydı onu da yapmış oluyorduk aslında.
Evet, pipetimiz olmadığı için.
<laughs> Evet. Şöyle bakın yaptım ben. Dört rengi bir araya getirdim. Şöyle.
Oo, değişik bir şey olacak.
Hı hı. Evet. Bununla ilgili de aslında ters çevirip de yapabilirdim ama ben bunu dökeceğim direkt. Şöyle.
Oo.
Evet. Ya bunu aslında birçok teknikle yapabilirsiniz. Şöyle.
Evet, eserinizde gurur duyuyorsunuz. Görüyorum. Gerçekten güzel oldu.
Burada aslında pipet yoluyla boyaları dağıtabilirdik. Evet. <laughs> Pipetimiz geldi.
Pipet bu. <laughs> O siyah da gerçekten güzel oldu.
İç içe girmiş, gördün mü? Evet. Evet, yaymak istiyorum. Mesela burayı biraz daha floresan redle beslemek istiyorum.
Üstünden istediğimiz gibi müdahale edebiliyoruz, değil mi?
İstediğiniz gibi tabii devam edebilirsiniz. Kuruyana kadar bunun şeyi yok, sorun yok.
Oo, süper.
Daha özgün çıkartabilirsiniz yani.
Yaptıkça yapası geliyor insanın. Yani ben karar verip tamam bu son hali diyemem herhalde.
Genellikle bu tarz durumlarda ilk yaptığınız doğru oluyor. Sonradan biraz bozulabiliyor.
<laughs>
<laughs> Şimdi parlak duruyor ve kuruyunca daha mat duracak. Burayı hiç ellemeyelim bence. Bu şekilde dokulu kalması daha iyi olabilir.
Evet, bence çok güzel oldu.
Bu da yayılmış hali gibi düşünebiliriz.
Evet. Evet, şu an biraz parlak duruyor. Matın da özelliği özellikle fotoğraf çekimlerinde çok daha güzel gözüküyor.
Hı hı.
Herhangi bir akrilik boyayla pouring medium karıştırdığımızda da böyle güzel sonuç alır mıyız? Bir de boya medium oranı nasıl?
Şimdi soft body ile yaptığınızda tabii ki elde edemezsiniz. Çünkü adı pigment yani. Pigment meselesi olduğu için çok canlı duruyor. Matlaşmış da olsa yüzeyi matlaşacak. Pigment yine canlı duracak. Aynı sonuç olmayabilir.
Evet.
Hı hı. Mesela şu damlacıklar çok güzel olmuş mesela. Çok tesadüf üzerine çıkan şeyler mesela.
Aa, onları görmemiştim. Bilye gibi olmuş.
Evet. Evet. Şöyle yapsak nasıl olacak? Evet.
Ay, gerçekten bayıldım. Eserinizi bana hediye edersiniz artık.
Tabii ki. <laughs>
Ya da fuarda sergileyelim.
Pardon. <laughs> Evet, iki türlü yaptık.
Gerçekten harika oldu renkler.
Evet. Bir hani üfleyerek, dağıtarak yaptık. Ama bardaktan, tek bardaktan değil, dört farklı bardaktan birleştirerek yaptık. Dökerek yaptık. Bir de tek bardağı birleştirip bu şekilde bir çalışma yaptık. Burada tek farkı istediğiniz şekilde müdahale edebilirsiniz.
Burada da biraz daha tesadüf öne çıkan şeylerdir.
Evet. Yani iki farklı tekniği de göstermek istedik.
Tabii kuruduktan sonraki şey de hali de
Sen hangisini daha çok beğendin mesela? Hangisini tercih edersin?
benim şu.
Benim üflediğim diyorsun.
<laughs> Tabii üflediğim ya. Burada emek verdim. <laughs> Bir de pipet aradık.
Ben de bunu daha çok beğendim.
Yani öyle bir durum var.
<laughs>
<laughs>
Güzel üfledin ama.
Bakın matlaşmaya başlamış mesela, görüyor musunuz? Bence bunun mat halini paylaşmak gerekebilir.
Evet, storylerden paylaşırız.
Hı hı. Şurada mesela matlıklar var mesela.
Artacak boyaya ekleyerek kullanabilir miyiz diye sormuş Aynur Hanım.
Nasıl yani tam artacak boyayı ekliyorum. Onu tam anlayamadım.
Yani abartacak yazmış ama ben artacak gibi anladım.
Tam artacak boyama ekleyerek.
Sorunuzu tam anlayamadık Aynur Hanım.
Tamam.
Tekrar yazabilirseniz cevaplandıralım.
Hı hı. Şuraya da mesela
Artan boyalarla demek istiyor olabilir. O şekilde de tabii değerlendirebilirsiniz.
olabilir, evet. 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 Şuraya da imzanızı atarsınız mesela. <laughs> Kabarcık kaldığı için. Evet.
Şu bilye çok güzel oldu.
Evet.
Evet, size kalmış.
Hı hı. Hangisini çok beğendiler acaba?
Hangi...
Onu da çok merak ediyorum. Onunla ilgili bir yorum yaparlarsa çok sevinirim.
Yani evet, Emre Bey'in hangi eserini üflediğini mi?
<laughs> Yanlış anlamasın, ben hoca değilim.
<laughs> Ha, abstract yazmıştım demiş Aynur Hanım.
<laughs> Ha.
Bir nevi evet, öyle bir çalışma yapabilirsiniz abstract çalışmada.
Olabilir. Evet. Hı hı. Şu ortayı da yok edelim bence. Çizgimizi. Şöyle bir işte.
Eda Hanım üflemediği demiş. Benim gibi. <laughs>
Üfleme tekniği mi çok beğenmiş?
Hayır, üflemediğini beğendi Eda Hanım.
<laughs>
Ben de bunu beğendim.
Aa.
<laughs>
<laughs> O zaman bu eserimizi Eda Hanım'a hediye ediyoruz. <laughs> Evet bence.
Evet, sanırım.
Evet, genel olarak bilgi olarak da verdik hani mat pouring'i. Matlaştıktan sonra bir aslında story'de paylaşabiliriz hani sonucu görmesi için.
Evet.
İki türlü teknikte yaptık biz bunu tabi. Biraz acemice olmuş olabilir tabii ki.
Size kalmış. Nasıl yapmak isterseniz.
Karışımını anlattık. Özelliklerini anlattık. Bunun aynısını sedefli halini anlattık. Klasik pouring parlak olur. Bütün markalar için öyle ama Liquitex bu konuyu geliştirmiş. Mat pouring ve iridescent yani sedefli pouring çıkarttı. Onları da farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. Soft body harika boyalardan. <laughs> Fluorescent red.
Evet. Gerçekten. Evet, sanırım yavaştan kapatabiliriz.
Evet.
Sorularınız varsa sonrasında da yazabilirsiniz bize. Kaldıralım mı? <laughs>
Tamam.
Evet. Bu haftalık.
Herkese iyi haftalar diliyoruz. Haftaya canlı yayında görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bay bay.